Mesela Gomis konusu da çok önemli. Dün de girdi. Girdikten bir dakika ya da iki dakika sonra pozisyon buldu.
Evet.
Kupada oyuna girdi, direkten dönen bir topu vardı, kafa vuruşu arka direkte. Ve her açıklamasında, maç sonu açıklamasında Gomis hep şunu söylüyor. Ben ikinci forvet değilim. Ben her zaman ideal forvetim. Her zaman oynamak istiyorum diye açıklama yapıyor. Ama siz Gomis'i küs görmüyorsunuz hiçbir zaman. Sürekli kenardan geliyor, son beş dakikalarda oyuna giriyor. Öyle ya da böyle pozisyon buluyor. Öyle ya da böyle tehlike yaratıyor. Gomis gibi bir ismi de bence mental anlamda takımın bir parçası olarak tutmak da teknik adamlık açısından da önemli bir iş.
Doğru. Gomis de çok iyi profesyonel.
Çok.
Şeyden gelirken, Arabistan'dan gelirken kişisel personal trainer'ı, kişisel antrenörü, kişisel aşçı, aşçısı ve fizyosuyla geliyor. Ekibiyle geliyor Türkiye'ye ve onların maaşlarını kendisi veriyor. Konaklamalarını kendisi sağlıyor. Yani kulüp sağlamıyor yani. Kendisi ekibine maaş vererek Türkiye'ye getiriyor ki otuz yedi yaşında yapıyor bunu. Ya zaten düzgün bir aile hayatı vardı uzun zamandır. Çoluğu çocuğu var, evleniyor da bu yaz. Uzun süredir birlikte olduğu hayat arkadaşıyla evleniyor.
Hı hı.
Yani hem düzgün yaşayan, hem düzgün çalışan, hem işine mesleğine çok saygı duyan, çok büyük profesyonel. Ama dediğiniz gibi kolay değil. Güçlü de egoları var bu insanların.
Tabii.
Bu egoları yönetmek ve az dakika verdiğinde mutlu etmek, az dakika verdiğinde sahada gülümsemesini sağlamak nasıl olur? Adalet duygusunu tesis etmekte. Çünkü on bir tane forma var, yirmi beş futbolcu var. İlla ki her maçta on bir kişi ilk on birde oynayacak, on dört kişi, on beş kişi oynayamayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla on bir kişi mutlu olacak, on beş kişi mutsuz olacak. Futbolun temelinde bu var zaten. Her takımda, her tek direktörün böyle problem var.
Herkesi mutlu edemezsiniz.
Onları nasıl mutlu edersiniz? İnandırırsanız, adil olduğunuza inandırırsanız, hak ettiklerinde formayı alacaklarına inandırırsanız o yirmi beş tane personeli mutlu edersiniz.
Hı hı.
İşte Emin Bayram sırası geldiğinde oynuyorsa mutlu olur. Berkan iyi performans verdiğinde oynayacağına inanıyorsa mutlu olur. Zaniolo dahi bu kadar yüksek etiketine ve bu kadar süperstar vasfına rağmen sırasını bekliyorsa o zaman Rashica inanır. Tek direktörün adil olduğuna Kerem inanır. Zaniolo dahi bekliyor. O zaman demek ki ben iyi oynadığım sürece varım, iyi oynamadığım zaman da Zaniolo bu formayı alacak der.
Hı hı.
Bence Okan Buruk'un tesis ettiği önemli şey adalet.
Buna inanıyor olması lazım oyuncunun.
Ha, ikinci pencerede şu. Birey birey de Galatasaray iyi transfer yaptı. Gerçekten transfer başarısı için de Galatasaray yönetimi tebrik etmek lazım. Şimdi bir defa iyi bir omurga kurdular. Kalede Muslera yani çok büyük deneyim ve takımın lideri, ruhani lideri. Savunma göbeğinde Nelson Abdülkerim ligin en iyi savunma ikilisi.
Hı hı.
Abdülkerim bence şu anda ayrıca ligin en iyi yerli stoperi.
Orta saha merkezinde Torreira'yı aldılar. Enerji istasyonu. Ve o, o da aynı zamanda orta sahanın lideri gibi. Aynı zamanda presin de lideri. Bazen bakıyorsun prese o öncülük ediyor. Önünde Mertens, bir başka büyük tecrübe ve santrfor Icardi. Öyle bir omurgası var ki Galatasaray'ın. Şimdi kimle tamamlarsanız onu, Adekugbe çok iyi futbolcu mu? Bence değil. Bunlara baktığın zaman.
Ama o düzenin içerisinde
Ama evet öyle bir omurgan var ki hangi Kazımcan'ı eklediğinde de sırıtmıyor. Barış Alper'i eklediğinde de, Rashica'yı eklediğinde de, Dubois'ı eklediğinde de, Adekugbe'yi eklediğinde de o sistem, o mekanizma yürüdü.
hı hı.
Çünkü bir omurgası var. Muslera, Nelson Abdülkerim, Torreira, Mertens, Icardi. Çok da bozulmuyor bu omurga. Oraya parçaları değiştiriyorsun, ekliyorsun, onu çıkarıyorsun, onu takıyorsun filan.
Hı hı.
Mekanizma yürüyor. Ana aksamlar bunlar. Makine işliyor.
Şimdi